Arkadaşlar. Evet chat. Arkadaşlar yayına gelmeyi unutmayın. Uzaktan kuş almaya gidiyoruz. Bir anda başladım yayına. Şöyle. Uzaktan kuş almaya gidiyoruz. Evet, size şöyle bir ufak bir göstereyim. Şöyle. Ufak bir göstereyim size. Var ya on kadar falan kuş. Ee, hangisiler var? Bir çift şeker akbaş. Bir çift kelebekle eşi. İki tane siyahla yavru. Sonra siyah adanımız. Bir tane kırmızı akbaşımız erkek olan. Ee, başka var mı? Ha, bir tane dolapçımız var. Bir tane süt beyazımız var. Kaç etti? iki, dört, beş. Ee, bir dakika ya. iki, dört, beş, altı. Bir on kadar falan var ya. Tam sayamadım ben de. Şimdi iki şekerimiz var. Bir çift kelebekler var. dört. Bir tane akbaşımız beş. Adanımız altı. Süt beyazımız yedi. Siyah adanımız sekiz. Ee, başka yok herhalde ya. Yavruyla şey var on tane. Tam on tane. Görüyorsunuz. Şu seranın oradan salacağım. Bir dakika. Görüyorsunuz. Seranın oradan salacağım. Bakalım nasıl olacak. İnşallah gelirler. Yani geleceklerini tahmin ediyorum. Yani kesinlikle gelirler. Ama gelmezlerse de canları sağ olsun. Denemiş oluruz. Ama yani benim şu an bence hepsi gelir. Bu arada hava tam böyle bir atmaca havası. Böyle biraz soğuk, biraz orta. Tam atmaca havası. Bu havada atmaca gelme ihtimali çok yüksek. İnşallah atmaca gelirse kaptırmayız kuşları. Dün de saldım arkadaşlar bu arada. Dün ama başka yerde saldım. Burada salmadım. Ee, dün hepsi geldi ama atmaca daldı. İyi Allah'tan alamadı. Yavrumuzu almaya çalıştı, alamadı. O yandan sıkıntımız yok. Görüyorsunuz. Yoruldum. <laughs> Hemen Serhan'ın oradan salacağım.
Kuşlarımız heyecanlı. Hava rüzgarlı bu arada. Normalde Adanalıları da getirecektim. Hava çok rüzgarlı. O yüzden yani şu an gelirlerse bu kuşlar gelir. Şüphe. Aleykümselam kardeşim. Kanki e, denizde yaşıyorum ama yani Çalsüller Süller kasabasında yaşıyorum. Ben sana öyle diyeyim. Şimdi e, salacağız kuşlarımızı. Görüyorsunuz. Şöyle yeri göstereyim. Şimdi Bismillah diyeyim. Kanki denizde yaşıyorum, denizde. Yani denizde yaşamıyorum, denizde oturuyordum normalde. Şu an köye geldim. Kendi köyüme geldim. Abi nerelisin? Kanki Denizliyim. Denizliyim. Etrafı göstereyim size. Şimdi kuşları salacağım. Kanki yok, izlemiyor sahipsizler, ne alaka ya. <laughs> Neyse arkadaşlar. Chat. Bir dakika ben size şöyle göstereyim kuşlarımızı tekrardan. Şöyle. Şimdi başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam teşekkürler. Hayır çok kötü. Kanki başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet başladım. Haydi bakalım. <laughs> Oo. Teşekkürler. Reyhan. Eyvallah. Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz uçuyorlar. Rüzgar da çok fena bu arada. Görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle yaklaştırayım biraz. Bir dakika. Ee, şöyle. Görüyorsunuz nereye gittiler ya. Bir dakika. Hah. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Hop. Orada arkadaşlar yayını bitirmeyeceğim. Olsun. Şimdi eve gideceğim. Ee, diğer kuşların yanına onları da şey yapacağım. Salacağım. Bakalım. Şöyle görüyorsunuz. Uçuyorlar. Neredeler? Şu an bir tanesini görüyorum sadece. Bakın orada.
Eyvallah Metin. Ee, sadece oradaki uçuyor. Diğerleri e, gözükmüyor şu an. Onlar da gelir diye düşünüyorum. Şimdi eve gideyim. E, kuşları falan yemleyeceğim. Yani yayını bitirmeyeceğim, merak etmeyin. Görüyorsunuz. Şu an biraz size sohbet edelim. Arkadaşlar e, kanalımız elli dört, elli altı abone. Güvercin ve kuşçuluk. Teşekkür ederim size. Biliyorsunuz ben akbaştır, tatlıcıdır, öyle şeyler besliyorum. Şu an gidiyoruz. Bu arada akbaşımız yumurtladı. Haberiniz olsun. Şu an kaç kişiyiz yayında? Bir dakika. Tamam. Evet. Eve doğru gidiyoruz. Bakalım. Kuşlarımız gelecek mi? on tane kuş aldım arkadaşlar. Tam tamına on tane kuş aldım. Eğer on tanesi de gelirse çok iyi olur. Bizim için. Gelmezse de canları sağ olsun. Arkadaşlar bu arada yorum yazın. Kaç tanesi gelir sizce? Yorumları yazın. on tane kuş aldım. Sizce kaç tanesi gelir? Hemen bir yorumları yazın. Hemen şöyle bir yorumları yazın. Kaç tanesi gelir? Kaç tanesi gelmez? Bence gelirler diye düşünüyorum ya. Bence gelirler. on tanesi gelir diye düşünüyorum şu an. Bilmiyorum. Tam. Ee, bir dakika. Heh, tamam. Şu an zaten bir tane siyahımız uçuyordu. O muhtemelen geldi eve. Oo bak bak bak. Arkadaşlar iki tanesi daha uçuyor şurada. İki tanesi daha gidiyor. Görüyorsunuz. İki tanesi daha eve gidiyor. İki tanesi daha gitti eve. Tamam, çok iyi. Bu benim için çok çok iyi oldu. Bu aşırı oldu. Bu arada amacı gelmedi. Çok iyi bir şey. Ee, bir dakika ben hemen sesimi kapatıyorum.
Geldim arkadaşlar. Evet. Şu anda devam ediyoruz. Eve gidiyorum. Evim zaten hemen şura. Bir dakika. Evim hemen şura. Yani evim değil de bizim kuş baktığım yer şura. Oo, baksanıza hepsi gelmiş. Uçuyorlar. Hepsi gelmiş. İşte bu çok iyi oldu. Bakın. Görünüyor mu bilmiyorum. Hüpe hüpe. Hüpe hüpe teşekkürler kanki. Selam. Hoş geldin yayınımıza. Şimdi hemen gidelim kuşlarımızı yemeyelim. Ben hemen bir sesimi kapatayım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Bekleyin. Arkadaşlar geldim. Görüyorsunuz kuşlarımızın hepsi dışarıda. Hepsi gelmiş. Şöyle bakalım, bir, iki, üç, dört tanesi gelmiş. Diğerleri çatıda olabilir. Tam bilmiyorum. Ben şöyle bir yemlemeye başlayayım. Bir dakika. Sesimi kapatıyorum. Hemen şunları yemlemeye başlayayım ben bir. Evet geldim. Böyle yavaştan yem atmaya başlayalım. Görüyorsunuz. Arkadaşlar burada kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.
Evet. Arkadaşlar şekerimizin bir daha geldi. Kaç oldu şu an? bir, iki, üç, dört. Ve oğlum hala beş tane var mıymış zaten? <laughs> Arkadaşlar size şöyle bir akbaşı göstereyim. Yumurtlayan akbaşımız, yumurtalarını falan şöyle kaldıralım. Görüyorsunuz. Yumurtaları boş sanırım. Tam bilmiyorum. Şöyle tekrar yerine koyayım. Hemen geri çıktım. O şekerimizin bir daha geldi. Ve altı oldu şu an. İyi iyi. Görüyorsunuz. Bunlar ne çıkmadı ya? Şunları yumurtlayacak bu arada. O yüzden çıkmıyorlar.
Dedem şey dedi. Senin ben ya. Bunların hepsini verdim.
Güzel güzel. Maşallah. Bu arada yar- yarın da akşam yayın. Haberiniz olsun. Gelmeyi unutmayın. Şöyle.
Bunları birini tutsana lan başından.
Evet. Geldim arkadaşlar. Tekrardan görüyorsunuz.
Yok lan bu ne senin kuş?
Yok.
Arkadaşlar kuşların hepsi geldi. Görüyorsunuz. Diğer üç tanesi de çatıda bu arada. Şimdi diyeceksiniz abi burada yedi tanesi gelmiş. Diğer üç tanesi de çatıda. Haberiniz olsun. Şöyle görün. Ay maşallah. Maşallah maşallah. Hepsi çok güzel kuşlarımızın. Görüyorsunuz. Ay maşallah. Hepsi çok güzel kuşlarımızın. Arkadaşlar ben yayını bitireyim artık burada. on yedi dakika olmuş zaten. Yayına gelenlerden çok teşekkür ederim. Dediğim gibi yarın yayın açacağım. Yarın daha güzel yayın açacağım. Haberiniz olsun. Yine uzaktan bir salımımız olacak. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.